Arkadaşlar, herkese hayırlı sabahlar. Saat altı. Ee, sabah kalktık. Ee, keçilerin sağımını yapacağım şimdi. Daha sonra yemlemesini falan. Arkadaşlar şimdi sizlere e, bu sağdırmayan keçimi nasıl sağdığımı göstereceğim. Ee, önce bir nasıl sağdırmadığını bir izleyin. Ee, ben keçileri tek tek bu şekilde boynuzlarından bağlayarak sağıyorum. Şimdi bir deneyelim. Bakalım ne yapacak. Bakın. Hareket bu. Kesinlikle göğsünü ellettirmiyor. Şimdi birlikte göreceğiz. Nasıl sağdırdığını. Gel kızım, gel. Gel, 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 gel. Gel, gel, gel. Dur, dur, dur. Dur, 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 dur. Getir, getir. Getir, dur, rahat dur, rahat dur. Arka ayağının birini direğe hiç böyle sıkmadan, hayvanın canını yakmadan bağlıyorum. Bu da beni sağ diye bekliyor. Şimdi gördüğünüz gibi hiç kımıldamıyor. <clears throat> Evet arkadaşlar, ee, sağdırmayan keçimi nasıl bağladığımı göstereceğim. Dur kızım, seni sağacağım, dur bekle sen bir dur. Seni sağacağım, dur bir çekil. Bakın, şimdi boynuzundan bu şekilde bağlıyorum.
Ayağını da bu şekilde bağlıyorum. Hayvanın hiç canı yanmıyor. İp öyle sıkı değil. Bakın. İp o kadar sıkı değil. Ayağını bağlıyorum sadece bu direğe. Şöyle bir direk. Arka ayağının birisini bağladığım zaman hiç kımıldamıyor. Bu gevşek. O kadar sıkı değil. Şöyle görürsünüz. Hayvanın canını yakmadan, hayvanı işkence etmeden bu şekilde çok rahatlıkla sağabiliyorum. Hiç kımıldamıyor. Siz de gördünüz. Arkadaşlar, sağdırmayan keçimi nasıl sağdığımı gösterdim. Sizin de varsa böyle bir keçiniz, siz de bu şekilde sağabilirsiniz. Bu şekilde bağlayarak, canını yakmadan ama böyle sağabilirsiniz. Şimdi ben sağıma devam ediyorum. Dağdan meşe yaprağı getirmiştim çuvalla. Onları verdim, koydum önlerine. Şu ahara da fi bastım. Akşama kadar yiyecekler. E, meşelerin, şimdi meşeler açtı. E, meşelerin alt yapraklarından e, çuvala doldurdum, getirdim. Bu iki tanesini çok süsüyorlar. E, yeni aldım. Onun için bunlar bir yarım saat önce yiyorlar. Daha sonra diğerlerini bırakıyorum. Yoksa bunlara hiç yem yedirmiyorlar. E, keçi e, dışarıdan gelen hayvanı çok zor kabul ediyor. E, hem cinsini, yani kendi cinsinden olanı keçiyi çok zor kabul ediyor. E, sonbaharda, Ekim ayında bir tane Halep almıştım. Daha üç dört ay oldu. Yani üç dört aydır işlerini kabullendiler. Şimdi süsmeden rahatlıkla yem yiyebiliyor. Yani dövülmeden diyeyim. Buraya da oğlaklardan artan yoncaları, otları bu ahara basıyorum. Ee, yavaş yavaş yiyor keçiler bunları. Hiçbir şeyi ziyan etmemeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bunlar oğlaklardan artan otlar. Onları alıp buraya koyuyorum bu ahara. Böyle burası ayrı bölme lazım oluyor bazen. Orada duruyor. Oradan yiyorlar onları. Şimdi oğlakları ayıralım. Bir meşe yaprağını nasıl karşılayacaklar?
Geç bakalım. Geç. Hadi gelin bak. Arkadaşlar, ee, bir inşaata başlıyoruz yine. Küçük çaplı bir inşaat. Bu arada çok rüzgar var. Ee, şurayı şöyle uzatacağım bir iki metre daha. Şu sacın, şu gördüğünüz sacı bir iki metre daha şöyle uzatacağım. Ee, çünkü e, kışa yani bir yedi sekiz keçi daha fazla gireceğim. Onun için e, biraz daha genişletmem gerekiyor. Şöyle şu alt tarafa bir duvar örüp e, sacları böyle uzatacağım. Sacları böyle uzatacağım. E, bir iki, iki buçuk metre daha bir alan kazanacağız inşallah. E, kaç metrekare derseniz, kaç metrekare yer kazanacağım derseniz, e, şöyle iki metre, e, iki çarpı altı, iki kere altı, on iki metrekare daha bir alan kazanacağım. E, şu dip tarafa e, çepişlere bir yer bölmem gerekiyor bu seneki oğlaklara. Çünkü bu keçiler <laughs> e, yani oğlaklar diyeyim artık, yani oğlaklar e, çepiş olacak kışın, e, çepişlere bir yer bölmem gerekiyor. Çünkü bu keçiler çepişlere yani beraber yem yedirmezler. Bunlar e, çok e, kıskanç hayvanlar. Yani yedikleri yemleri kıskanıyorlar. E, şu aharları iki metre bu taraf, aharları iki metre bu tarafa çekip şu e, ala keçinin oradan e, o direkten öbür tarafına bir yer böleceğim. E, büyük keçiler bu tarafta yemini yiyecek. Bu yaptığım yer ve şu arada. E, yani iki metre geride yer açıp ön tarafta iki metre yer açacağım. O şekilde bir küçük çaplı bir inşaat başladık yine. Burasını duvarı örüp şu araya da şöyle direkler dikip sacları da şöyle uzatacağım. Ee, ara ara çekerim yine sizlere. Ee, bugün sade duvarı öreceğim de. Ee, saclar var. Ee, bir çıkma sac buldum bir yerden. Ee, bir de çıkma bir altı yedi tane beş on lazım. iki iki buçuk metrelik, hatta üç metrelik beş on lazım. Ee, Yani yeni malzemeye gerek yok. Ee, biz parayı ağıldan değil, içine koyacağımız hayvanlardan kazanacağız. Kesinlikle ağıllarınıza çok büyük yatırımlar yapmayın. Yani yapmayın derken sadece evinde üç, beş, sekiz, on keçi bakanlar için söylüyorum bunu. Daha büyük işletme kuranların tabii büyük yatırımlar yaparak yani yüz, yüz elli, iki yüz hayvan, hatta elli hayvan bile, elli hayvan için bile bir sağlam bir işlet, bir ağıl gerekiyor. Süt keçiliği, süt keçiciliği için elli keçiyi elle sağmasın. Bunlara sağım, sağım sistemi gerekiyor. Yani sağım yeri gerekiyor, sağım rampası gerekiyor, e, makineler gerekiyor. elli keçiyi tek makineyle sağmasın. Ama e, böyle sekiz on keçi için e, yani büyük betonarme binalara gerek yok diye düşünüyorum. E, söylediğim gibi biz parayı içine koyduğumuz hayvanlardan kazanacağız. Ağıllardan kazanmayacağız. Arkadaşlar amelemiz iş başında. Harcı hazırlıyor. Tuğla örmeye devam edeceğiz. Ee, aslında çok da acelemiz yok da işte vakit geçiriyoruz. Değil mi Ali? Ali harcısını halleder. Ali hazırlasın onu. Gel. Gel kızım. Gel. Gel kızım. Ha. Arkadaşlar böyle e, ufak tefek e, kendi inşaat işlerimizi kendimiz yapıyoruz. Yani ufak tefek derken yani bayağı bir işleri kendim yapıyorum. Şu ağılı, gördüğünüz ağılı A'dan Z'ye her şeyini kendim yaptım. Ee, yani kendi işimi kendim görebiliyorum. O da çok önemli. İnşaat işleri elimizden geliyor.
Arkadaşlar, duvarın son hali bu. Mayıs'ta zemhere yaşıyoruz. Çok soğuk. Bu, burası şöyle olacak. Bunun altına saç sokacağız. Şöyle gelecek işte. Böyle komple bu alanı sacla kapatacağız. Yani sacı uzatacağız. Buraya tuğla yetmedi. Bir sekiz on tane daha tuğla alıp orayı da tamamlayacağız. Akıntı bu. Şey olduğu için, sacı olduğu için yani akıntıda şey olur yani on santim on beş santim oldu mu o kurtarır onu.
Problem olmaz.
Şu çimentoyu da tuğlaların içine sallayalım. Şimdi keçileri sağıp ben bir dolaştırıp geleceğim. Hava soğuk ama bir, bir saat bir dolaştırıp geleyim. Hadi sen.
Şöyle, sen şöyle yapalım mı baba? Şimdi bir saat dolaştıracağız ya.
Ha?
Bir saat dolaştıracağız ya.
Aha.
Yarım saat sen dolaştır, yarım, yarım saat ben dolaştırayım.
Tamam.
Ben şimdi çıkarayım o zaman.
Onu hallederiz. Bir sağalım da.
Hı hı.
Sen e, arabaları yıka. Yani arabayı yıka.
Evet.
Küreği yıka.
Evet.
Karşıdaki malzemeleri yıka sen. Tamam mı?
Tamam.
Hadi. Ben de hayvanları sağma hazırlanıyorum. Beni sağın diye meliyor. Bak. Şimdi onu sağacağız ve susacak o. Şimdi ben onu sağayım. Gel kızım gel gel. Gel sağayım seni gel. Gel gel gel. Bak. Şimdi kendisi gider oraya. Kendisi gider dikilir. Ha tamam. Sağacağım seni ben. Dur kızım dur. Keçimizi. Bak kesinlikle bokunu tutturmuyor göğsüne. Gel kızım gel gel gel. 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 Bak hareketlere hareketlere. Hareketlere bak. Şimdi bunu sağmanın tek yolu bu. Bu e, çepiş olduğu için ya, ya, yavaş kızım yavaş. Bu çepiş olduğu için e, saldırmıyor ama alışacak. Bunu böyle ayağını çok sıkmadan buraya yavaşça bağlıyoruz. Çaktırmadan. Böyle olunca hiç kımıldamıyor. Bir iki ayağını kaldırmaya çalışıyor falan ama bakın çok sık, sıkı değil, gevşek.
Şimdi hiç kımıldamıyor. Gayet de keyfi yerinde, bakın geviş alıyor. Ağzını çekiyorsun değil mi? Bakın rahatı yerinde yani. Sadece yani göğsünü tutunca huylanıyor. Çepiş olduğu için. İlk doğumu. Evet arkadaşlar, e, Eskişehir'de yine zemherden kalma bir gün var. E, çok soğuk, Poyraz esiyor. E, keçileri çıkarttık e, akşam yaylımına. Soğuk biraz ama şöyle bir saat dedim yine bir dolaştırayım. E, saat sekize kadar otlatırız. Ondan sonra eve kapatırız, yemleriz. Sağımlarını yaptık zaten. E, bugün sizlere e, sağdırmayan keçimin nasıl sağdığımı gösterdim. Ee, yani sonuçta sağdırıyor. Aslında e, sağdırır, alışır ama şey çepiş olduğu için e, ondan e, böyle yapıyor. Huysuz, yani huylanıyor. E, alışacaktır. Seneye alışır. E, ilk zamanlar yani bağladığımda bile çok çırpınıyordu. Şimdi artık hiç çırpınmıyor. Yani ipi ayağında hissettiğinde e, zaten hiç kımıldamıyor. Artık alıştı. Ve e, ağılı, büyük, ağılı genişletme e, çalışmaları <laughs> devam ediyor. Hızlı bir şekilde. E, duvarını ördük. E, şimdi direklerini dikip yani birkaç da beş on alıp üstüne atıp beş onların üst, üstüne de sacları e, ağılımızı bir on iki on üç metrekare daha genişleteceğiz. E, kışa hazırlık. E, biliyorsunuz kışın e, keçilerin yeri dar oldu mu altını ıslatıyorlar. Ve yonca veriyorum. Yonca e, çok su içiriyor keçilere. E, böyle olunca çok ıslatıyorlar altlarını. Çok çok idrar yapıyorlar. Şöyle kamerayı çevireyim isterseniz. Arkadaşlar, keçiler e, yayılıyorlar. Oğlaklar çok çabuk e, alıştılar yayılmaya. Hemen iki üç günde yani yayılmasını öğrendiler. Sanki onların hafızasına birileri bunu kazımış, yani yerleştirmiş. Ee, yani Yüce Rabbim onlar e, doğduklarında memenin nerede olduğunu biliyorlar. Ee, yayılıma çıktıklarında da yerdeki otun yeneceğini biliyorlar. Allah'ın onlara verdiği bir his diyelim, bir lütuf diyelim.
Arkadaşlar e, kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Hepinize teşekkür ediyorum. E, yani abone sayımız bin beş yüzlere yaklaştı. E, ilginize, alakanıza çok teşekkür ediyorum. Yani yorum ya, e, yorum da yapıyorsunuz. Sağ olun. Hepinize hayırlı akşamlar diliyorum. E, soğuk bir Eskişehir'den, e, Eskişehir Seyitgazi Kırka'dan hepinize selamlar. Hoşça kalın.